Arkadaşlar, ben az önce Türkiye şampiyonu ve video çekiyorum Kayra'nın babasından. Ve Kayra'yı satmak için çok üzgün. Ama aslında Türkiye birincisi olduğum için o yüzden üzgün. Ben de zaten arabada yeneceğini söylemiştim ve oyun kamerası. Dibime girme.
Kayracığım, al sen de çek. Video çek al.
Doğa videosu çekmek için iniyoruz arkadaşlar. Huu. İlk size falizi tanıtacağım. Azuray Hacı Faslıoğlu. Bu falizin, bu yani bu kafenin patronuyum. Şimdi odalardan bahsediyoruz. Şimdi ilk iki odamız. Bakın arkadaşlar kapısına. Giriş böyle arkadaşlar. Şu biraz yamuk oluyor da arkadaşlar, özür dilerim. Şimdi kapıyı açıyoruz. Burada otomatik ışık ve bizim Kayra'da oynadığımız için kış ve çöp kovası ve anlamadığım bir yatak arkadaşlar. Yani en tuhaf, en farklı şey. Şimdi geldik. Bir yasaklaştırmış olabilirim. Şimdi geldik jacuzzi'li odalara. Bak, karıştırmasınlar diye tabela koyduk. En çok gelen kişiler buraya karıştırmış. Limon ağaçlarımız ve çiçeklerimiz, babaannemin çiçekleri. Ve burası jacuzzi'li oda değil arkadaşlar. Bak, beni görebiliyorsunuz. Futbol kursundan geldim. Ve bir de antenimiz. Futbol kursundan geldim ve Kayra'yla bakıyor. Annesine goril gibi sarılmış. Ama bu jacuzzi'li oda arkadaşlar. Kaçta bilmem ama pahalı. Tam iki tane jacuzzi'li oda olması gerek. Ay, iki tane.
Ha bir tane daha ilk girdiğimiz odanın ilk şeyindeydi ve bir de manzaramız. Arkadaşlar dur ayarlayayım. Manzaramız arkadaşlar. La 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 la. Ula ula la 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 la. Ula ula. Tam şu binaya arkadaşlar iki katlı ev yapıyoruz. Bir de orada babaannem yaşıyor. Yani babaannem, baba. Tamam. Şimdi gittik üst kata. Köpeğimizi göstereceğiz. Korkanlar asil hiçbir şey. Uyuşuk ve tembel bir tane bir köpek. Sevebilirsiniz ama elinizi sonra yıkamanız gerekiyor. Şimdi annemle kardeşimi tanıtacağım.
Şarjı bitiyormuş Emre abimin.
Bu kardeşim, annem ve baba. Biz köpeğimize geçiyoruz arkadaşlar. İçini göstermedim size volezim. Annemin çantası. Paşa. Bak bak YouTube çekiyoruz paşa. İşte bu da uyuşuk temel dediğimiz paşa. Şu an uyuyor ve üst katı. Arkadaşlar çok büyük. Arkadaşlar çıkıyoruz. Arkadaşlar. Onun manzarası da güzel. Tam çıkamıyorum. Arkadaşlar ama buraya geldiğinizde otel diye sorarsanız muhtemelen görürsünüz.
Kafemiz bu kadar ve çok büyük ve burada benim bir tane ağaç evim yapılıyor. Ve paşanın ve iki tane kulübesi var. Ve deniz manzaralı oda. Üç yataklı, iki yataklı, dönüşen yataklarımız var. Çalışanlar var, başka bir şey yok. Ha bir de 1, 2, 3, 4 tane oyun masamız var. Okey. Sizin için. Ve burası bitti arkadaşlar. O da Murat amcamın motosikleti. Ve oyuncaklar, manzara ve bitiş.